Avrupa Birliği üyeliği ile ilgili referandum yapma sözü Başbakan David Cameron'ın seçim kampanyasının temel taşlarından biri oldu. Cameron, 2017'ye kadar referandum yapmak konusunda kararlı görünüyor. Amerika Başkanı Barack Obama yaptığı bir söyleşide bu konudaki görüşlerini paylaştı.
Having the United Kingdom
İngiltere'nin Avrupa Birliği'nin bir parçası olması transatlantik ilişkilere güvenimizi arttırıyor.
gives us much greater confidence about the
Sağ görüşlü Birleşik Krallık Bağımsızlık Partisi lideri Nigel Farage, Başkan Obama'nın sürekli olarak İngiltere'nin AB'de, Yunanistan'ın da Euro bölgesinde kalması gerektiğini söylemesini eleştiriyor.
And my message to America is this.
Amerika'ya mesajım şu: Eğer İngiltere referandumda Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın istediği gibi evet derse, Avrupa Birliği'nin dış politikası bizi daha çok sınırlayacak ve Amerika ile ortaklığımız da azalacak. Ama eğer referandumda hayır dersek, yine bağımsız bir ülke ve dolayısıyla da Amerika'nın daha iyi bir müttefiki olacağız.
Washington'daki Avrupa Birliği uzmanları ise AB üyesi bir İngiltere'nin Amerika'ya daha yararlı olacağını savunuyor.
To me, Britain has
Bence İngiltere'nin Avrupa Birliği'ne yön vermesi çok önemli. İngiltere, birliğin güvenlik ve dış politikasının belirlenmesinde çok temel bir rol oynuyordu. Ancak Cameron hükümetiyle ne yazık ki bu durum değişti. İngiltere'nin Avrupa Birliği üyesi olarak kalması ve diğer üyelere önderlik etmesi çok daha doğru.
Bu arada İngiltere'de AB'ye şüpheyle bakanların sayısı artıyor. Birleşik Krallık Bağımsızlık Partisi son seçimlerde 4 milyon oy aldı. Avrupa Parlamentosu üyesi Roger Helmer, Yunanistan'daki borç krizinin farklı kültür ve ekonomilerden oluşan AB'nin düzgün işlemediğini gösterdiğini söylüyor.
We see Greece being
Yunanistan'ın 3. dünya ülkesine dönüşmesini izliyoruz. Bazıları Yunan halkını, bazıları ise Almanları suçluyor. Bence suç ortak paraya geçme fikrini ortaya atanlarda.
Jeopolitik istihbarat şirketi Stratfor'un Avrupa uzmanı Adriano Bossoni'ye göre AB üyeliği Londra'nın stratejik çıkarları için önemli.
Regardless of how people vote in
Referandumdan ne sonuç çıkarsa çıksın, Avrupa Birliği üyeliği İngiltere'nin çıkarına uygun. İster tam üyelik ister başka bir anlaşma yoluyla olsun, İngiltere'nin serbest ticaret bölgesinde kalması çok önemli.
Başbakan David Cameron, AB üyeliği ile ilgili kararın 2017'de verileceğini ve gelecek yıl Ekim'de referandum yapılacağını sık sık tekrarlıyor. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.